Merhaba. Ben şöyle kimonolu Hello Kitty buldum. <laughs>
Çünkü ileri çıkabilir.
Böyle bir şimdi pagodanın olduğu
Nerede? Şurada çok
yemekler. Herkese Japonya'dan merhaba. Bugün biraz geç uyandık. Yavaş bir gün planladık. Diğer günler çok aşırı yoğun geçirdiğimiz için bugün artık o kadar zor uyandık ki, o kadar zor kendimizi kaldırdık ki anlatamam. O yüzden bu yorgunlukla anca böyle daha yavaş bir şeyler yapabileceğimize karar verdik. Şimdi ilk önce öğle vakti geldi bu arada ama biz daha hiçbir şey yemedik. Yeni çıktık otelden. Bir şeyler atıştırmaya gideceğiz. Ardından yakın çevreyi biraz dolaşacağız. Hediyelik vesaire bakacağız. Başlayalım. Şimdi yemek yemeye geldik. Şöyle bir yere. Bir alışveriş merkezinin alt katını böyle food court tarzı yapmışlar.
Bütün yerlerin alt katı öyle. Metronun da öyle.
Evet.
Burada ekşi varmış. Burada maçacı var.
Nerede?
Burada.
Şöyle bir yere geldik. Ben şimdi şey alacağım. Wagyu burger alacağım. Yanına da alkolsüz bira almayı düşünüyorum ama bakar mısınız? Matcha birası varmış. Şimdi içeceklerimizi aldık. Yemek de geliyor. Şimdi yemeklerimiz geldi. Ben şöyle Wagyu burger aldım. Kocam da et aldı. Şöyle benimki. Kocam sen şeftalili bir şey mi almışsın?
Evet, şeftali çaylı.
Nasıl?
Tadayım mı?
Evet.
Yani çay.
<laughs> Şöyle.
Benlik değil. Onu nereden aldın sen öyle?
Bayağı güzel. Denemelisin.
Al bakayım.
Bu da kocamınki. Bayağı güzel. Çay severler için bayağı güzel.
Bu benim için daha iyi. Daha az çay tadı geliyor.
Değişelim. Sen bunu daha çok beğendiysen. Şimdi elektronikçiye girdik. Benim fotoğraf makinemin hafızası bitti. Hafıza kartı bakacağız. Şimdi eşimin alması gereken şeyler de var. Onlara da bakıyor olacağız. Bir şu tarafı göstereyim. Yani alan çok büyük. Bunların hepsi bu arada. Aynı firmaya ait ve bu 5 katlı bir bina. 5 katın hepsi de bu elektronikçiye ait ve her bir kat devasa büyüklükte. Bir sürü şey bulmak mümkün. İşte hediyelikler, elektronik cihazlar, spor malzemeleri, her şey var ama aslında burası bir elektronikçi. Şöyle devasa, sonu gözükmüyor. Ki bu sadece daha birinci kat. Bayağı geniş, bayağı büyük. Gezelim bakalım. Şimdi bir üst katına çıktık. Yine aynı şeyin, mağazanın. Burada da işte bakım ürünleri vesaire ile başladı kat.
Kuaförünü bulduk sen.
Biz şimdi spesifik kameraların olduğu bir bölüm var.
Aslında elektronikçide kozmetikler var.
Oraya gidiyoruz. Evet, gerçekten şu an buralara bakmamak için kendimi zor tutuyorum. Ama önceliğimiz tabii ki almak istediğimiz şeylere bakıyor olmak. Bayağı büyük bir mağaza. Aa, bu neymiş ki böyle? Masaj aletleri aşkım.
Evet, hadi gel.
Şimdi bir üst kata çıktık. Bu katta da daha çok oyuncaklar, peluşlar.
<laughs>
Sertlermiş bunlar.
Evet. Kimonolu Hello Kitty buldum. <laughs> Her yer Gachapon.
Güzel.
Yine yağmura yakalandık biz. Bir tane kafe bulmuştuk. Oraya gitmek için yola çıktık. Yolun yarısında yağmur bastırdı.
Gel araba gel. Aşkım asıl daha güzel bir yer buldum.
Tamam.
Kahve içmek istediğine emin misin?
Evet. Momijlerin güzelliği.
Şöyle buradan.
Evet.
Bir marka var şurada. Fotoğraf makineni bende mi?
Gitmek istediğimiz bir yer var özellikle. Oraya gideceğiz ilk olarak. Daha sonrasında şu daha geleneksel gözüken sokağa gideriz muhtemelen. Dönüşü oradan yaparız en azından. Şimdi böyle bir kapıdan girdik. Yukarı doğru yürüyoruz. Şimdi şöyle bir yere geldik. Buradan karşı yola geçeceğiz ama şurayı da bir göstereyim. Şuraya geçeceğiz. Şimdi pagodanın olduğu yere geldik. Şimdi buradan aşağıya doğru ineceğiz. Lokal dükkanlar var. Aşırı kalabalık.
Kimonolu teyze çıktı orada.
Böyle daracık sokaklarda ilerliyoruz. Şehir merkezine gideceğiz. Orada da yine elektronik mağazalarını geziyor olacağız bu gece. Eşim aradığı şeyi bulamadı. Bakalım. Belki bulur şimdi gittiğimizde. Şimdi yemeğimiz geldi. Şimdi çayımız, kahvemiz ve tatlılarımız geldi. Nasıl, beğendin mi görüntüsünü?
Evet, sunum çok fenaydı. Şurada çikolata vardı da yedim şunun gibi.
<laughs> Evet.
Belli oluyor mu bilmiyorum. Güzeldi bayağı çikolatası.
Yalnız yemekler de tatlılar da biraz fazla sağlıklı tarzda geldi bize.
Fazla sağlıklı ve elegant. Neyse, hadi başlayalım.
Şöyle göstereyim.
Çok vaktimiz yok, hadi yiyelim.
Tamam.
Başlıyorum ben o zaman.
Başla. Bu arada eşiminki çilekli, benimki hojichalı bir çeşit çay. Yine Gachapon'a düştük.
Tamam. Ne geldi?
Anlamaya çalışıyorum.